Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere 4 beze ile baklava yapacağım arkadaşlar. Yuvarlak borcam tepsiyle yapacağım. Hiç bu kadar kolay baklava da şimdiye kadar görmemişsiniz arkadaşlar. İnanın gayet basit, gayet de güzel, çıtır çıtır bir baklava oldu. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoma başlıyorum. Karıştırma kabına ilk önce bir çay bardağı ılık süt ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığın ucu bu kadar tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat, yarımdan biraz daha az karbonat koyuyorum. Bir tane de tam yumurta beyazıyla beraber. Sütünüz fazla sıcak olmasın, sadece ılık olsun. Sirke, kabartma tozu ve karbonatı dağıtıyor arkadaşlar, aktifleştiriyor. Şimdi un koyacağım. 4-4,5 su bardağı un girecek arkadaşlar yaklaşık. Unun kalitesine göredir. Benim unum baklavalık, böreklik undur. Yavaş yavaş koyuyorum unu. Yumuşak bir hamur elde ettim arkadaşlar. Fazla sert olmayacak bir şekilde. Benim 4,5 su bardağı un aldı hamurum. Şimdi tezgaha alacağım. Hamurumu tezgahıma aldım. Şimdi hamurumu 4 ayrı bezeye ayıracağım. Aynı ölçüde olsun. Tabağımın altına biraz nişasta serpeceğim.
Hamurumu 4 bezeye ayırdım. Şimdi üzerine bir streç filmiyle kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat beklesin arkadaşlar. Zamanınız varsa 1 saat, yoksa da yarım saat de yeterlidir ama 1 saat daha önemlidir. Bu zaman süreçte de mutfağınızın kapısını, penceresini açmayın arkadaşlar. Ne kadar mutfak sıcak olursa baklavamız o kadar güzel geliyor. Bezelerimi tam 1 saat beklettim, dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi altına biraz nişasta serptim. Şimdi bezeleri açacağım. Ekmek açmak gibi açacağız arkadaşlar. Hiç oklavaya gerek kalmadı. Fazla da büyütmüyoruz. Kocaman bir hamur çıkartmıyoruz. Bir yuvarlak borcam kadar açacağım. Hamur ne kadar çok bekletirseniz o kadar güzel açılacaktır. Bu kadar yeterli. Şimdi aynı hizaya keseceğiz arkadaşlar. Böyle kenarlarda keseceğiz. Ortaya kadar değil. Nişasta serp. Bir kaşık nişasta serpiyoruz. Katları katlıyoruz. 4 bezeyi de bu şekilde yapacağız.
Bu şekilde dinlendireceğiz arkadaşlar. Tabağıma alacağım. Diğer bezelerimi açmışım. Bir tane kaldı. Aynı şekilde diğer bezeyi de bu şekilde açacağım. Şimdi hamurum dinlensin. Şerbetini hazırlayacağım. Şerbetini 3 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su koydum. Bir dilim de limon atacağım. Çekirdeklerini çıkarttım. Şimdi ocağa alacağım. Kaynayana kadar karıştıracağım. Tam 20 dakika ortalama 15-20 dakika kaynatacağım. Hamurumu tam yine 1 saat dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa 1 saat, yoksa da yarım saat dinlendirin. Şu an artık merdane ile açacağım hamurumu. Tezgahıma çok az nişasta serptim. Hamurumu çıkarttım. İlk önce böyle elimle basacağım. Merdane ile yavaş yavaş açacağız. Tam bir yuvarlak borcamın boyutuna getireceğim arkadaşlar. İsterseniz kare borcamın boyutuna da getirebilirsiniz. Böyle merdanenizi basın. Borcamı üzerine bırakıyorum. Tam borcamın boyuna kadar geldi. Etrafını kestim.
Bunu da sonra parça parça yapacağız. Kenarlara koyacağız. Kat kat incecik yapraklar oldu arkadaşlar. Çok ince bir sürü kat oldu. Şimdi böyle borcamın içine koydum. İsterseniz her katta ya fıstık olsun, ceviz olsun, fındık olsun koyabilirsiniz. İsterseniz de iki kat koyun, sonra üzerine koyun. Üzerine ceviz serptim. Şimdi ikinci katımı açacağım. Aynı şekilde açıyoruz. Tüm katları açtım. Aralarına ceviz de serptim arkadaşlar. Son katımı da artık bitirdim. Etrafını da bu şekilde bastırıyoruz. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız iki parmak, iki parmak arayla kesin. 100 gram tereyağı, 100 gram sıvı yağ karıştırdım. Şimdi üzerine koyacağım. Bu tencerenin altındaki tortu koymayın arkadaşlar. Bunu eğer koyarsanız baklavanızın üzeri benekli benekli yanacak arkadaşlar. Şimdi daha önce ısıttım. 150 derecedeki fırına atacağım arkadaşlar. Alt üst olarak biraz fırınınız yüksekse ateşi yanacaktır. Güzel pişmeyecektir. Hamur çıkacaktır. Biraz fırının derecesi düşükse arkadaşlar baklavamız daha güzel geliyor. Şimdi fırına alacağım.
Evet arkadaşlar, tatlım pişti. Baklavam fırından aldım. Tam 1 saat 150 derecede tam 1 saat fırının ortasının bir alt kısmına koydum arkadaşlar. Şimdi şerbetini koyacağım. 5 dakikada soğudum. Şimdi her yerini şerbetini gezdireceğim. Şerbetim zaten soğumuş. Eğer şerbeti sulu bırakırsanız şerbeti tam çekmez arkadaşlar. Şerbet biraz yoğun olsun. Tam 1 saat şerbetimi kaynatmıştım. Evet arkadaşlar, biraz dinlensin, servis edeceğim. Şerbetini hepsini çeksin. Evet arkadaşlar, baklavamı biraz dinlendirdim ama bu yaklaşık bir gün dinlenmesi lazım arkadaşlar. Videomu bitirmek için hemen videomu çektim. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.